Bak Rasulullah ne buyurur sallallahu aleyhi ve sellem. Ma ziltum mutemettikine bi sünneti muntasurine ala adubikum. Siz benim sünnetime sarıldıkça, yoluma yapıştıkça, düşmanınıza karşı Allah'tan yardım olunacaksınız. Ve galip geleceksiniz. Fe izâ ana. Siz benim yolumdan ayrılırsanız, sallallahu aleyküm men yuhibbukum. O zaman Allah size korkutanları başınıza musallat edecek. Bak. Şimdi millet sünnetten ayrıldıkça kafirlerden korkuyor. Sünnete sarıldıkça ancak Allah'tan korkuyor, düşmandan korkmuyor. Sünnet deyince senin habibine gidiyor. Haşa ve kella. Yani diyordun ki ne olacak ya? Sarık. Sarık bir bezdir ya. Bezde keramet mi olur? Bana bak. Ağzını topla. Bak bez deyip de bir vardır belden aşağı sararsın bir bez, bir de varsın başa sararsın. Tamam mı? Bezden beze Fark var. Tüyde keramet mi olur? Tüyde keramet olsa keçi çeki göğe çekilir, he? Zındıklık yapma. Tüyde keramet mi olur diye konuşma sen. Keçinin tüyü başka, peygamberin sakalı başka. Edepsizlik yapma. El el iman. Bu imansızlıktır. Bir adam sakala hakaret olsun diye keçide de var dese yüzde bin kafir olur. Çünkü peygamberin sünnetidir. Alay ettiği için hayvana benzetmekten kafir olur. Sakallını kette bir adam, tıraş etse kafir olur mu? Olmaz. Günahkar olur. Ama alay etse ne olur? Alay etse kafir olur. Çünkü alaya gelmez. İslam'ın en ufak bir meselesi alaya gelmez. Mesela sarığa Kafam mı yarıldı diyor. Ne sardın onu kafana diyor. Camideki cemaat. Ey Müslüman! Bugün camideki cemaattan çekiyoruz. Düşman dışarıda değil, içeride fitne içimizde. Adam sarık saran bir cemaata bütün cami cemaati öcü gibi bakıyor ya. Peygamberin sünneti bu. Senin bacına geçen imamın sarı olmasa ne yapar? Ulan bu hoca sarık sarmadı der bir geri çeker. E imam sarıyor bir şey demiyorsun. Ya <laughs> sararsa ne kuduruyorsun ya. Saracak tabi herkes saracak. Peygamberin sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. İmam da diyor ki arkamda diyor bir sarıklı istemem diyor. Bir sarık diyor. Öyle de bozuk imamlar var. O da sarık düşmadı. La havle <laughs> ve la kuvvete illa. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem. Farku ma beynena ve beynel müşrikine el amain alel kalanis. Bizimle müşriklerin arasındaki fark takkelerimizin üzerindeki sarıklardır. Takke insanı gavurdan fark ettirmiyor. Yahudiler bak hep takke takıyor. Sarık bizi fark ettirir buyuruyor. Bu hadis Tirmizi'dedir. Bu kitabında kaynağı var. Kırmızının kaynağı var. Yani bir bed ama seni müşrikten ayırıyor. Dikkatini çekerim. Resulullah el imametu Tijanul arab. El imam üzülmü. Sarık bizim tacımızdır diyor. Tacımız. E sen buna nasıl bezdiyet, hakaret edebilirsin? Sarık bizim izzetimiz, şerefimiz. Ve buyuruyor ki feyza ve bahu hazellehumullah. Ümmetim sarığı aşağı koyarsa Allah da onları alçak edecek. Bak şimdi. Şerefi nereye bağladı? Sünnete ittiba'a bağladı. Şerefsizliği nereye koydu? Sünneti terki aşağı koymaya koydu. Dikkat et. Osmanlı'yı ele al. O koca sarıklılar, o Fatihler, Yavuzlar, koca sarıklılar zamanında devlet ne oldu? Büyüdü, büyüdü, büyüdü. büyüdü. Ne zaman sarık küçülüyor? Devletin küçülmesi sarığın küçülmesine endeksidir. Dikkat edin, tarihle bakın böyle, o şeye bakın. Şamaları var ya bazıcaların, sarık küçüldükçe devlet küçülmüş, Tarık gitmiş, Yunan fethi gelmiş, devlet Aliye, Yağma Hasan'ın böreği gibi bitmiş, bitmiş. Neden? Tarık gitti, Resulullah diyor ki, sarı ümmetim indirdim, Allah onları alacak edecek. Araplar Tarık sarıyor mu? Yok. Araplarda da bitmiş. E Araplar, bir buçuk milyar İslam alemi, dünyada bir mahalle kadar hükmü var mı? Yok. Çünkü Arap'ı da, Acemi de karar vermiş, sünneti terk etmiş. Peygamberin yolunu öldürmüş, Allah'ın yardımı gelir mi? Gelmez. Yoluma uyarsanız düşmanınıza galip gelecektiniz. Yolundan çıkarsanız Allah sizi korkutanlara başınıza musallat edecek. Bak, ödünüzü koparacaklar. Töv dedikleri vakit çil yavrusu gibi dağılacaksınız. Ne cami kalacaksınız, cemaat kalacak. Fela yüzgül kavmi Sizin kalplerinizden düşman korkusu çıkarılmayacak. Amerika korkusu nasıl şimdi bu millete? Allah korkusundan beter. Köve ya Rabbi alemin. Evet. Adam Allah'tan korkmuyor, şeriatı inkar ediyor ama Amerika inkar edemiyor. Amerika bir şey desin bakayım tersini söylesin. Ödü kopar. Hatta te'udu ila sünneti. Siz benim sünnetime tekrar dönünceye kadar düşman korkusu sizden çekilmez diyor. Hadise bak ya. Zamanını da belirtiyor. Sünnete döndük mü Allah'ın yardımı bize dönecek inşallah. İslam'ın heybeti gelecek inşallah. Efendim kardeşim. Geçen gün piyes yaptılar. Televizyonlarda da oynattılar. Haberlerde bir yerde ismini veremeyeceğim bir yerde bir piyet yaptılar. O piyeste sakallılar, sarıklılar, çüppeliler, çarşaflılar lan hakaret ettiler. Ve dediler ki yakında dediler ki Türkiye sakallıların, sarıklıların, cübbelilerin, çarşafların, hocaların, çeklerin, müritlerin, mezlüplerin, tekkelerin yeri değil. Bunlar buradan çıksın başka vatana gitsin dediler. Aynen böyle söylediler. Ya Dağdan geldiler, bağdakini kovuyorlar. Kimi nereden kovuyorsun sen be? İstanbul'u fetheden kim? Fatih Sultan Muhammed Han, Cennet Mekanı Aleyhi Rahmeti Vel Gufran, Hazretleri, Peygamberin Medine mazar olmuş. Letüftehannel Kostantiniyetu, Fele ni'mel emiru emira öyle ni'mel ceyşidi al gelgeyk. Elbette İstanbul fethi olacak. Bukhari bu hadisi rivayet ediyor, Tarihi Kebir isimli eserinde. Sahihinde yok, Tarihi Kebirinde var. Sahihtir. İmam Suyuti alıyor. Elbette İstanbul fethi olacaktır. Onu fetheden ne güzel komutan, onun ordusu ne güzel askerdir. O ordu, o asker, o Fatih. Başlarında ne vardı? Benden büyük sarıklar yok muydu? Hepsi sakallı değil miydi? Küppeli çalvalı değil miydi? Aileleri çarşaflı değil miydi? Kimi kovuyorsun sen? İstanbul'un hepsi Fatih Sultan'ın vakfiyesidir. Kimi kovuyorsun? Müslümanlar çıksın gitsin. Bu ne demek ya? Bu ne hakaret ya? Bin senelik tarihimiz var. Çelçuklulardan beri dinimize sahip olmuş bir milletiz ya. Bu ne oldu? Benim bin senelik kültürüm var. Senin kaç senelik kültürün var? Ne konuşuyorsun? Mazin, mazin kaç kuruş? La havle la kuvvete billah. Din düşmanlığının ne manası var ya? İslam şekillerinin, İslam dişanlarının düşmanlığının ne manası var?